Hoş geldiniz. Karşımda Moto Watch Fit var ve bu saatte titreşim şiddeti seviyesinin nasıl değiştirileceğini göstereceğim. Öncelikle saatimizin ekranını uyandırmamız gerekiyor ve bunu yan düğmeye basarak yapabilirsiniz. Ekranı uyandırdıktan sonra mevcut saat kadranını, yani ana ekranı görmelisiniz. Eğer görüyorsanız menüyü açmak için yan düğmeye tekrar basın. Şimdi menüde gezinin ve ayarlar simgesini arayın. Bulduğunuzda üzerine dokunarak ayarlara girin. Ayarlarda titreşim adlı seçeneği bulun ve bulduğunuzda seçin. Burada titreşim şiddeti adlı bir seçenek göreceksiniz. Ona dokunun. 3 farklı şiddet seviyesi var. Hafif, orta ve güçlü. Yani istediğiniz şiddet seviyesini seçin ve seçtikten sonra saat kadranına geri dönmek için yan düğmeye basabilirsiniz. Bu şekilde bu saatte titreşim şiddeti seviyesini değiştirmiş oluyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün.